Selam arkadaşlar, bu konumuzda multimetreler için evde SMD komponentleri test etmek için cımbız prob nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Bu prob ile çok küçük SMD komponentleri direnç, diyot, kapasitör, bobin ve benzeri çok hızlı seri şekilde ölçebiliriz. Bu şekilde daha önce bir tane hazırlamıştım. Uzun zamandır kullanıyorum. Özellikle telefon, bilgisayar, anakartlar üzerinde bulunan SMD komponentleri test ederken çok hızlı seri ölçümler yapabiliyorum. Bir tane de yenisini sizlerle birlikte hazırlayacağım. İnternet üzerinde bu problardan satılıyor ama satılan probların sıkıntısı kablosu kısa gelebiliyor. Komponentleri ölçmek için ağız açıklığı yeteri kadar açık olmayabiliyor. Veya uçları çok kalın olduğu için SMD komponentleri test ederken zorluk çekebiliyoruz. Bu kendi yaptığım probun artı eksi uçlarını belirttim. Artı ucunu kırmızı bantla izole ettim. Eksi ucunu ise siyah bantla izole ettim. Uçları çok ince, kablosu çok uzun, ağız açıklığı yeteri kadar açık. Dilediğim SMD komponentleri test edebilirim. Size önerim bir tane multimetre alın, kullanmasını öğrenin. Hobi amaçlı evinize bozulan elektronik cihazları tamir edebilirsiniz. Elektroniği öğrendiğiniz zaman yazılım kadar zevkli olduğunu göreceksiniz. Cımbız prob yapmak için elimizde olması gereken malzemeler: bir tane ucu ince cımbızımızın olması gerekir. Bu cımbızı gravür aletimle ben iki parçaya böldüm. Bu şekildeydi. Buradan iki parçaya böldüm. Bir tane banana girişli kablo olması gerekir. Prob kablosu. Benim kullanmadığım bozuk multimetre probum vardı. Uçlarını kestim, bu hale getirdim. Bir tane sünger, iki tarafına yapışkan yapıştırdım. Bir tane de küçük yay olması gerekir. Ve iki tane de izole bantımızın olması gerekir. Kırmızı ve siyah renkte izole bantımız olması gerekir. Bu malzemelerimizi temin ettikten sonra bu şekilde cımbız prob haline nasıl getirebiliriz hep birlikte yapalım.
Cımbız probumuzun yapımını tamamladık. Yaptığımız işlemleri kısaca değinecek olursak bir tane ince uçlu cımbızı kesip ikiye ayırdık. Lehimleme yapacağımız alanları zımparaladık. Kablo uçlarımızı bu alanlara lehimledik. Artı ucumuzu kırmızı bant ile, eksi ucumuzu da siyah bant ile izole ettik. Ve arasına sünger koyduk ve bir tane de yay koyduk ve istediğimiz ağız genişliğine ulaşmış olduk. Multimetremizi problara takıp anakart üzerinde bir takım işlemler gerçekleştirelim. Taktıktan sonra buzzer süreklilik konumuna getirelim. Bakalım hassasiyeti ne kadar iyi. Daha sonra diyot moduna geçelim ve buradan kapasitör, diyot ve benzeri elektronik komponentleri ölçelim. Elektronik komponentleri gördüğünüz gibi tek elle çok rahat, hızlı ve seri bir şekilde ölçebiliyoruz. Örneğin kapasite moduna getirelim ve kapasitörlerin kapasitesini ölçelim. 155 mikrofarad. Bu paralel bağlandığı için büyük bir ihtimal yanındaki de 155 mikrofarad'tır. Benim çok hoşuma gidiyor, hızlı ve seri bir şekilde ölçümler yapabiliyorum. Bir tane daha yapmıştım bundan.
Kullanmadığım malzemelerden iki tane cımbız prob yaptım. İstediğim ağız genişliğine sahip, istediğim kablo uzunluğuna sahip ve benzeri kendim istediğim gibi tasarladım bu şekilde. Siz de evinizde kullanmadığınız bu şekilde atıl malzemeler varsa cımbız prob yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.